Kadro dışı mı bırakıyorsun? Yoksa Ocak ayında satıyor musun? Haziran ayına kadar yedek mi bırakıyorsun? Artık sana kalmış. Ya yönetim bu adama müdahale edecek, ya teknik direktör müdahale edecek, ya da taraftar müdahale edecek. En-Nesyri hiç yoksun. Hiç sıfırsın. 3 tane büyük takımın forvetine bakıyorum. Hadi Trabzonspor'u da sayayım. Onun da forvetine bakıyorum. Ya sen ne oynuyorsun ya? Ya bir insan sana neden tahammül etsin ya? Bir taraftar sana neden tahammül etsin? Sevilla'da nasıl 6 yıl oynadın sen? Hiçbir bir şey katmıyorsun oyuna. Hiçbir bir şey değişiklik görmüyorsun. Oyunun seyrini değiştirmiyorsun. Arkan dönük top alamıyorsun. Şutların kalecinin üzerine gidiyor. Berbatsın ya. Berbat. Sıfırsın. Bu Talisca'yı Süper Lig'de biz daha önce izledik ya. Beşiktaş'ta izledik biz daha önce bunu. Bu adam ilk 11'de oynanacak bir oyuncu değil. Mümkün değil. Bu adam ilk 11'de oynanacak bir oyuncu değil. Ya bu adamı 60'tan 70'ten sonra alırsın. Adam akıllı oynarsa oynar, oynamazsa oynamaz. Artık hani sadece teknik direktörün analizlerine kalmış bir durum. Bir taraftar olarak yani insan izliyor. Kesinlikle ilk 11'de oynanacak bir oyuncu değil. 60'ta 70'te girer. Bir tane frikik kullanır. Bir tane penaltı kullanır. Yaparsa yapar onda. Başka bir özelliği yok. Uzaktan iki tane şut gelirse şut çeker. Bir taraftarı ayağa kaldırır. Bu kadar. Adam hayaletten hiçbir farkı yok. Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. İlk 45 dakika bir pivotluk görevi yaptı. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Talisca forvette En-Nesyri'den daha iyi. Net olarak daha iyi. 45 dakika bir pivotluk yaptı. Geri kalan hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Yani rezalet ötesi. Bir diğer gelecek hususa, bir diğer oyuncuya da bakarsak Asensio bence kesinlikle maçın adamı. Mükemmel bir oyuncu. Kerem Aktürkoğlu'yla çok iyi bir uyum sağladığını düşünüyorum ben. Ben çok çok beğendim. Kaleye ne kadar yakınsa bu adam bu kadar çok tehlike arz ediyor. Bu adam kaleden ne kadar uzaklaştırırsan, 6 numaraya 8 numaraya koyarsan, hani eski İsmail Kartal dönemi gibi 8.5 dersen bu adam oralarda oynarsa hiçbir verim elde etmiyor. Ne zaman defa forvetin arkasında oynar, o zaman verim alıyorsun. Bence maçın adamı net olarak oydu. Mükemmel bir top oynayış şekli var. Mükemmel bir maç okuma şekli var. Ben çok beğendim. Bir diğer oyuncu da Levent Mercan. Kesinlikle çok iyi bir oyuncu. En azından elinden gelen ne varsa yapıyor. Elinden gelen ne varsa onu yapmaya çalışıyor diyelim. Diğerleri ne yapıyor? Szymański oyuna girdi, ne yaptı? Hiçbir şey. Archie Brown oyuna girdi, ne yaptı? Hiçbir şey. <laughs> En-Nesyri oyuna girdi, ne yaptı? Hiç ama hiçbir şey.
Rezalet ötesi ya. Ya bak işte aslında şey de kızmıyorum. Hani Tedesco'ya da kızmazsın burada. Saadettin Saran'a da kızmazsın. Ya bir yerde de oyuncuya da kızmıyorsun. Çünkü niye? Oyuncu haklı abi. Gönderseydin bu adamı. İstemişler. Szymański istemişler. Gönderseydin ya. En Nesyri istediler. Arabistan'dan. Gönderseydin ya. Adama niye kızıyorsun gerçi? O siz yani onlar da haklı. Sen o yönetimi beceremedin. O durumu yönetemedin, beceremedin. Ali Koç zamanından bahsediyor. Bu adamlar burada kaldı. Szymański son maçın sonlarına doğru ıslıklanıyordu artık. Ya adama da acıyorsun artık. Yazık günah değil mi ya? Islıklatıyorsun tribüne. Gönder demek ki sen de yani diretme bu kadar. Senlik bir oyuncu değil artık, verim alamıyorsun. Fred senden artık bundan verim alınmıyor. Gönder bunları. Ocak ayında gönder. Çık bu adamlardan. Maaşları da çok yüksek. Elini de rahatlatır. Yani 300 milyon euroluk kadro kurduğunda sen yani gelmiş geçmiş en iyi kadroyu kurmuş olmuyorsun. Sen kazıklanmış oluyorsun ya. Geçtiğimiz yıllardaki maçları izlediniz mi? Ve Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin çok fazla gol yediği küçük takımlar vardı. Hatta Fenerbahçe bir takımdan 6 tane yedi. Nordsjælland diye bir takımdan. Galatasaray, Kopenhag'dan, hadi Kopenhag'da saymayalım da daha çok küçük takımlardan gol yemişler var. Elfsborg'dan gol yemişler var. Young Boys'tan çok fazla gol yemişler var. Yenilmişlikleri var. Beşiktaş Konferans Ligi ön elemesinden elendi. Çok para harcayınca iyi bir kadro kurmuş olmuyorsun. Sen kazıklanmış oluyorsun. Ali Koç'un da oydu ya. Ali Koç ne dedi? Ben bu takımı 300 milyon euroluk takım kurdum. Ne oldu? Ne oldu? Bugün penaltı olmasaydı 1-1 berabere kalıyordu. Bu kadar saçma. Yani bu adamın futbol aklı, tezahürü bu kadar işte. Bu adamın futbol aklı bu kadar. Futboldan anladığı şey bu kadar. Yanındaki insanların da öyle. Tek başına da bir şey demeyelim de. Yanındaki insanların futbol anladığı bu kadar. Yani Fenerbahçe işi biraz zor. Ben oynanılan oyundan hiçbir şekilde verim alındığını düşünmüyorum. Ki hoca da aynı şekilde verim alacağını düşünmüyordur. Ama en azından milli arayı değerli kılmışlar. Bir şeyler yapmışlar. En azından yüklemeler doğru olmuş şekilde. Oyuncular artık biraz da ilerleyen zamanlarda duraksamaya başlıyor. Yoksa eğer milli arada kötü geçseydi ya da milli ara olmasaydı eminim bu oyuncular ilk 45 dakikada yaptılar yaptılar bir şey yapmadılar. İkinci 45 dakika yok. Ki bir yerden de şanslı bir fikstür. Karagümrük maçı gibi milli aradan sonra. Yani Anadolu takımlarından çok zorlanmayacak bir takımlardan bir tanesiydi. Emin olun zor bir takım olsaydı karşısına Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Göztepe gibi dişli bir rakip gelseydi milli aradan sonra büyük ihtimal Fenerbahçe puan kaybetmişti. Puan ve puanlar net kaybetmişti.
Ya Tedesco'yu da o yüzden alarm verdi diyebiliriz. O yüzden ben çok beğenmedim. Ama tabii ki de gönderilmeyecek. Ben net olarak söyleyeyim. Tedesco ile gönderilmeyecek. Bir diğer hususa da geçelim. Fenerbahçe'nin gerçekten defans hattı var ya, şu dörtlü diziliyor. Beşli hiçbir zaman dizilmedi de üçlü veya dörtlü diziliyor. Bir tane oyuncuları var. Skriniar. Kimse yok. Kimse yok. O kadar boş ki. Çağlar'ı olsun, Semedo'su olsun, o tarafta diğer tarafta Jayden Oosterwolde olsun. O kadar boşlar ki. Ya iç acınası bir durumdalar. Skriniar iyi ki oraya transfer yapılmış. Olabildiğince oraya toplayan bir adam. O da olmasa zaten komple Fenerbahçe 5, 6, 4, 3 buralarda takılır. İleri hattını zaten gol bulmakta zorlanan bir takım. Bir de defansta problem yaşayınca gol yemeye başlayacak. Nereden yakarsan yak ondan sonra. Transfere geçelim. Ocak ayında Fenerbahçe'nin sinyal verilen transferleri ben net olarak söyleyeyim. Eğer gerekiyorsa iki tane kanattan başlayayım ben. Kanat mutlak. İki tane kanat gerekiyor. Söyleyeyim ben. Bir tane stoper. Bir tane forvet. Bir tane de 8 numara. Ocak ayında yapılması gereken transferler bunlar. Fenerbahçe için söylüyorum. Eğer yarışta tutulmak istiyorsan. Yoksa bu lig Galatasaray ile Trabzon arasında gider. Bak Beşiktaş'tan da bir şey olacağını düşünmüyorum bu sene. Fenerbahçe'de bir yerde tıkanır, olmaz, olur, olmaz. Yani olacak bu, Galatasaray ile Trabzon arasında gider o zaman. Ondan sonra Fenerbahçe'de 11 mi, 11. yıl mı, 12. yıl mı diye artık Fenerbahçe kimliğini bir yere kenara bırakırlar. Muhasebeci olmaya devam ederler. Bakın size net söylüyorum. Fenerbahçe'nin yaşadığı sıkıntıyı herhangi bir başka kulüp yaşasa büyük ihtimalle zinciri vurup kapatırlardı. Bilin ki camia çok büyük. Belli miktar paraları olan bir camia. Taraftarı olan bir camia. Sevilen bir camia. Ama taraftar da bir yerde bıkkınlık geliyor. Maç izlerken bıkkınlık geliyor. Bugün girelim sosyal medyaya. Fenerbahçe'nin hangi dakika aralığında kendinizi daha rahat hissettiniz? Kesin acaba gol yemez, ilk gelen şut gol olmaz diye düşünen bir Fenerbahçe soruyorum, asla yok diyecek.
Diken üstü yine izlenen bir maç. Karagümrük maçı diken üstü izlenen bir maç. Bunu hak etti mi peki Fenerbahçeliler? Hayır, hak etmedi. Bunun hepsinin sebebi net olarak Ocak ayına kadar gelecek başarısızlığın hepsinin sebebi Ali Koç ve yönetimidir. Orada 300 milyon harcadım, ben şunu yaptım, bunu yaptım dedi. Bu arada Ali Koç'u hala da savunanlar var. Yok cebinden şu kadar para vermiş, bu kadar para vermiş. Ya ne verdi Ali Koç ya? Ali Koç ne verdi? Yıllık 16,5 milyon euro para verdi. 7 yılda bunu çarp, o kadar para verdi. Sen sanıyor musun bu adam dünyaları yıktı? Eğer yıksaydı, yani zaten ilk başta videolarımda da söylemiştim. Bir çanta dolu paranın ben gol attığını görmedim diye. Bu kadar acınası bir durumda Fenerbahçe. O kadar parası çarçur edilmiş ki. Buradan harcamışlar, buradan harcamışlar. Acaba olur mu diye. Olmadı mı? Tekrar bir daha. Buradan almaya devam etmişler parayı. Ya bu para buraya doğru mu yere gidiyor? Acaba buraya mı gider diye kimse sorgulamamış. İşte futbol aklı ya. Bu kadar. Devin Özek'i de o yüzden getirdi ya. Çok büyük matah bir şeymiş ya, futbol aklıymış ya. Adam bilmem Leverkusen'in bilmem ne hangi scout ekibinin durumunun ekibinden birisi. Yani herhangi bir liderlik vasfı da yok. Oradan ekipten alan birisini getirdin. Türk diye işte anlıyor diye bunu yok Xabi Alonso falan filan diye aldın getirdin. Ne artısı var? Hiçbir artısı yok. Boktan oynanan bir top. Yani yatıp kalkıp Fenerbahçe'nin şuna dua etsinler, milli ara oldu. Oyuncular en azından fiziksel olarak biraz daha iyi durumdalar. Ama oyun anlayışı, oyuncuların Jose Mourinho'da kalan hala etkileri devam ettiği sürece Fenerbahçe çok büyük bir yarışın içine girme durumu yok. Net olarak söyleyeyim bunu. İki takımın arasında gerilim olan durumlar oldu. Umarım onlar da çözülür. Çok küçük problemlerdi zaten. Onlar da hemen çözülmüştür. İnşallah maç sonunda bir yere taşınmamıştır. Bir de Berkay ile İsmail'in orta sahada kafa kafaya çarpışma durumu. İnşallah ikisinde de hiçbir şey yoktur. Çünkü biraz ters çarpıştılar. Bir süre yerden kalkamadılar. Arkadaşlar futbolda bu durumlar çok tehlikeli. Kafaya alınan darbeler, ters düşüşler, boyun ve kafa bölgesi o kadar hassas bir durumda ki o an adrenalinden dolayı. İnşallah ikisinin önemli bir durumu yoktur. Bir an önce sağlıklarına kavuşurlar diyelim.
Evet, olmazsa olmaz konuşmamız gereken bir kişi. Herkesin gönüllerin efendisi Ali Şansalan. <laughs> Ya şeyi çok seviyorum ya. Bir hakemi, işte bu hakem bu takımlı. Bu hakem Galatasaraylı. Bu hakem Fenerbahçeli. Bu hakem Beşiktaşlı. Bu hakem üç büyüklerin düşmanı. Arkadaşlar şimdi bak, bu yakıştırma olabilir. Şimdi herkesin tuttuğu bir takım vardır. Herkesin. Özellikle Türkiye'de. Herkes bir takım tutar. Hangi mesleği yapmanın da bir önemi yok. Hangi takımı tutuyorsan, ama şu var. Ben bu hakemin herhangi bir takım taraftarı olduğunu düşünmüyorum. Ya bu şu takımı kayırayım, bu takımı eyyam yapayım ya da bu takımı ayrıcalıklı kılayım diye yaptığını düşünmüyorum bu hakemin. Çünkü bu hakem direkt bilmiyor. Direkt yani futbolla alakalı bir durumu yok. Sadece işte hobi olarak başka meslek sahibidir büyük ihtimal. Hobi olarak yaptığı bir iş. Hiç araştırmadım FIFA kol kartı var mı yok mu diye. <laughs> Ya olursa da o da komik bir durum. Olmazsa da garip bir durum. Süper Lig'e böyle bir hakem yakıştırıyorsunuz falan diye eleştirebiliriz. Ama şu var. Şimdi bak, ben bir maç yorumu yapıyorum. Birçok kişi yapıyor. YouTube'a şu an canlı yayınlar falan da var. Hepsi futbol yorumu yapıyor. Yorum yapmayacak bir kişi var. Orta hakem. Adam var da o kadar uzun süre kalıyor ki. Sanki oturuyor ben gibi ya da bir başka futbol yorumcusu gibi. Adam yorumluyor maçı ya. Adam oturuyor VAR'da izliyor, izliyor, izliyor. VAR'daki de izliyor. Değil mi? Hala izliyor. Abi VAR öyle bir şey değil. VAR teknolojisi öyle bir durum değil. VAR nedir biliyor musun? Hakem görmemiştir. Hakem pozisyonu görmemiştir. Oyuncu önüne geçmiştir. Çok ani ani ataklar olmuştur. Çok hızlı refleksler olmuştur. Hakem bunu görmemiştir. VAR'a gider. İzlemek ister. Açar VAR'ı. VAR'daki adam görüntü verir. Bu izleyeceğin görüntü budur diye. Verir o görüntüyü. İzler, der ki ya ben aklıma tüküreyim ya der. Ben bunu nasıl görmedim der. 7 saniye sürer bu. Biraz daha ilerleteyim. Bir kere daha izledim. 10 saniye sürer. Sonra dönerse kararını verir. Adam oturuyor 5 dakika izliyor ya. Abi yapma bunu ya. 5 dakika maç mı yorumluyorsun sen abi? Sen yorumcu musun? Hakem yorumcusu musun? Futbol yorumcusu musun? Sen karar saniyesinde vereceksin ya. Bitti gitti. Kulaklığı koyuyor şöyle. Şu hareketi de çok seviyorum ha futbol. Şu bekliyor. Gelme. İşte gelme gelme. Dinle. Gelme. Kaptanlar gelsin. Ya, karar verebiliyor musun? Neyi görüyorsun?
Hiçbir şey yok. VAR'daki de görmüyor zaten. Sen de gitsen zaten neyi göreceksin ki, sen de oturup yorumluyorsun. Ha bunu sadece bu hakem nezdinde söylemiyorum. Genel hepsi böyle. Hepsi böyle. Trendyol Süper Lig'de yönetilen her maç böyle. VAR'a gidiyor, bekliyor. Bekle bekle sürekli. O da ne oluyor? Maç ekstra olarak süre ekleniyor. Bugün hakem bir özel işi var. Hareket var. Saati diyor gösterdim. Durdurdum diyor. Ya sağ ol ya. <laughs> Sağ ol ya. Teşekkür ederiz yani. Olay maç durdurmak değil ki. Maçın seyrini değiştiriyorsun sen bu şekilde. Senden istenilen şey topu olabildiğince maçta uzun süre tutmak. Çok aksi bir durum olmadığı sürece. Maçın kontrolünü kaybetme. Bunu Fenerbahçe maçı olduğu için nezdinde söylemiyorum. Bu her maç için böyle. Dünkü Galatasaray maçı yine Atilla Karaoğlan. Yine aşırı derecede maç durması. Ya bu nedir ya? Maç durmanın ne anlamı var? Net söylüyorum tekrardan. Konuyu toparlayayım artık. Eğer Tedesco böyle devam ederse Saadettin Saran'ın bir sözü var. Tedesco benim babamın oğlu değil. Gönderirim. Tedesco her maçını final maçıymış gibi çıkmaya devam edecek Ocak ayına kadar. Ocak ayına kadar iyi bir fikstür yakalarsa, puan olarak iyi bir yerlerde, iyi bir yere gelirse ve derbileri kazanırsa devam edilir. Diğer türlü Tedesco, burada Ali Koç yok, bu gönderir. Ben söyleyeyim. Arkadaşlar bu haftayı da bu bölümde kapatmış olduk. Hafta içi Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligleri maçları var. Onları da maç sonu yayınlarını yapacağım. Diğer hafta sonu da aynı şekilde maçlar, lig maçları devam ediyor. Onda da yine maç sonu videolarını çekmeye devam edeceğim. Eğer istediğiniz bir video varsa, bir başlık varsa onu söyleyebilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bunlar benim için önemli şeyler. Analizlerde hani elimden geldiğince, dilimde döndüğünce söylemeye çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. Ve antrenör kimliğiyle bunu devam ettirmek istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.